Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu eğitim serimizde gördüğünüz gibi şu vitrinleri bitirdik. Tamam mı? Şimdi sıra nerede? Sidebar'daki kategorilerin listelenmesinde. İsterseniz gelin hemen onu da aradan çıkartalım. Nerede kategoriler? Tabii ki index PHP'de. Evet. Aslında o kategorileri bile biz buradan şey alabiliriz ya. Neydi onun ismi? Ayrı bir dosyaya da alabiliriz aslında. Neden? Çünkü bir kategori sayfasına geçtiğimiz anda da bunlar gelecek. O yüzden şu kategori kısmını, yani şu filter kısmını aslında komple burayı ve şununla beraber tabii ki sidebar diye bir kısım açıp alabiliriz burayı. İsterseniz alalım ya. Evet, yani alalım burayı. Require once once include içerisinde sidebar diyorum ve burayı alıyorum. Evet. Sidebar PHP. Bunu aldım. Okey. Şimdi kategoriler burada. Gördüğünüz gibi. Evet. Alt kategorimiz yok bizim. Onu yapmayacağız. Ama yapabiliriz. Sıkıntı yok. Ya da ben sonradan sonsuz kategori mantığına eklerim. Sonra siz de bu projeye eklersiniz. Bu da sizin ödeviniz olmuş olur mesela. Hani çünkü projeyi geliştirerek aslında bir şeyler öğrenebilirsiniz. Aslında bu da güzel bir kısım olur. Buraya gelelim. Kategoriler diyelim. Şu kısmı alıyorum. Burada herhangi bir sayfalama falan yok. Direktman olduğu gibi pat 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 hepsini çağıracağız burada. Tamam. Burada pardon, buraya gel. Diyeceğim ki kat db prepare select yıldız from ürün kategorileri. Hemen bakalım tabloda neler var. Ürün kategorilermiş. Kategoriler değilmiş. Kategoriler kat durum. Where kat durum eşittir D. Ve kat içerisinde execute diyerek sorgumuzu çalıştırıyoruz. D'ye gelen sonuç 1. Yani durumu 1 ise, aktifse. If kat. Eğer bir tane bile kategori varsa burası çalışsın. Döngüye alsın. Kat s C diyelim. Ve buraya pardon echo diyerek bunu yazdırabiliriz aslında. Evet, sonuçta sadece bir tane li var. O yüzden tagları kapatıp açmaya gerek yok burada. Evet, buraya C'dan gelen kat başlık mı demiştik? Kat başlık. Ve tabii ki burada a href diyeceğiz. Ve tabii bunlar çünkü bir yere gitmesi gerekiyor. Evet, A içerisinde buraya da diyorum ki ne diyelim buraya? Kategori.php. Evet. Sef kat sef diyelim.
C içerisinde katsef olsun. Evet, sayfa yeniliyorum. Gördüğünüz gibi Lenovo, Asus geldi. Şimdi ben kategori PHP'ye tıkladığım anda bakın gördünüz mü? Böyle bir URL ile karşılaşıyoruz. Şimdi bu URL'in mantığı nedir? Şöyle anlatayım. Index PHP'deki biz ürünlerimizi listeliyoruz ya. Burada sonuçta herhangi bir kategori şartı koymuyoruz ya. Şimdi aslında bu index PHP'nin aynısı bu sayfa. Yani buna tıkladığım anda açılacak sayfa aslında indeksin aynısı. Tek farkı şu. Lenovo'ya ait ürünler gelmesi. Mesela ben şimdi gideceğim. Kategori PHP'ye gittim. Lenovo'yu açtı. Lenovo'nun ID'si ne? 1. Ürünlere gireceğim. Ürünlerdeki ürün kattaki 1 ID'li bütün ürünleri çek diyeceğim. Aslında tamamen mantığı bundan ibaret. Ama tabii ki bizim dersimiz, bu şu anki dersimiz bunları listeletmekle ilgili olduğu için şu an bu dersimiz burada bitiyor aslında. Tek şeyi, olayı şunu şurada da yazdırabiliriz. Şuradaki sayıyı da yazdırabiliriz aslında. Şöyle bir şey yapabiliriz. Çok da önemli bir şey değil ama şunları alalım. Evet. Bunu alalım mesela buradan. Şunun hemen tepesinde yazalım bunu. Şurada yazalım. Evet. Böyle yazdık. Ve şurada direktman şu kategori sayısını yazdırabiliriz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Evet. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi iki tane kategorimiz var. Şunu da büyük harfle yazalım ki şu i'lere falan takılmasın. Evet. iki tane kategorimiz var. Şu search here kısmına da ürün arama diyelim. Arama diyelim. Price kısmına fiyat diyelim. Evet, oraya tabii böyle bir şey yapmayacağız. Oraya input, iki tane input koyarız. Mesela başlangıç ve bitiş fiyatı yaparız. Aynı sahibinden mantığıyla. Sonra şu altına bir tane aslında buton eklemek gerekiyor. Yani filtreyi gönder gibi bir şey yapmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapsak mı acaba diye düşünüyorum. Şunun altına. Evet, form değil mesela, buraya bir tane buton. Search butonunu böyle mi yapmışlar? Evet, biz buraya şu formu kaldırıp aslında bunun tamamı bir formun içinde olacak bu arada. Ne diyebilirim? Search kalsın yine. Filtre diyelim. Filtreyi uygula diyelim. Uygula. Evet. Şunu siliyorum. Aa, ne oldu oraya? Neyse tamam. Şunun içini de alabiliriz ya bakalım. Bir yer alırız illa ki. Tamam, neyse, sıkıntı yok. Onu sonra da ayarlayabiliriz. Okey, tamam. Bu videomuz burada son buluyor o zaman. Bazen böyle gereksiz şeylere uğraşabiliyorum video esnasında. Çünkü takılıyor kafama yani. Nereye buton koyayım diye bir an böyle kafadan geçiyor. O yüzden kusura bakmayın tekrar konu için. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.